İyi akşamlar. Biliyorsunuz bu mutfaktan neredeyse gün aşırı <laughs> yayın yapıldı. Kemal Bey mutfağa her geldiğinde eyvah yine yayın başlayacak diyordum. Ve hakikaten de ne zaman yapacağı da belli olmuyordu. Ama bugün artık mutfağa ben el koydum. Biraz Kemal Bey bekleyecek. Bu işin esprisiydi evet gerçekten de. Bir de konuşmamız gereken zor şeyler var. Bu ülkede her üç çocuktan birini vuran açlık gibi. Bu çocuklar günü aç geçiriyor, yatağa aç giriyor. Karnını doyuran da, doyan da aslında yeterlice beslenemiyor. Her on çocuktan altısı her gün makarna ve ekmek yiyerek karnını doyuruyor. Ben hem anneanne hem babaanneyim. Onlara her baktığımda ülkedeki tüm çocukları görüyorum. Torunlarım için ne istiyorsam aynısını tüm çocuklar için istiyorum. Hepsi bizim çocuklarımız, hepsi geleceğimiz. Bu ülkede her çocuğun karnı olması gerektiği gibi doyana kadar, her çocuk yeterli beslenene kadar var gücümle çalışacağım. Bu da benim size sözüm olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.